Merhaba dostlar, yine güzel bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Afyon'un güzel lezzetlerini tatmaya devam ediyoruz. Bugün ne var? Bugün sucuk döner var. Sucuk döner için Gamze Döner'de sizlerle birlikteyiz. Bakalım biz lezzetleri denemeye başlayacağız. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet, evet Erkan Ustam.
Evet.
Geldik madem burası arkadaşlar. Sucuk da burada, et de burada, Erkan Ustam da burada. Evet ustam, günlük üretimimiz ne kadar?
Toplam e, satışımız yüz elli kilo falan. Tüketimimiz var. yetmiş seksen kilo etimiz yaprak döner. yetmiş seksen kilo ortalamada sucuk döner gidiyor. Bu full yaprak.
Et full yaprak.
Kuzu kuyruğu kullanıyoruz yağ olarak. Ee, gününe göre satışlarımız artabiliyor.
Zaten bu biz şu an akşam servisine yakın geldik. Bu döner birazdan değişir sizin, biter.
Bitti. Evet.
Günde parti parti taze taze takıyorlar.
İlk otuz kilo daha takılacak inşallah.
İnşallah. En çok hangi ürün satılıyor abi?
Akşam. Sucuk İskenderimiz gidiyor.
Sucuk İskender yoğun. Tabii yine damak zevkine kalmış.
Evet.
Ekmek arası isteyen ekmek arası. Hiç değişir. Evet ustam. Kes bir görelim ustam ya şöyle. Kes bir ya. Bak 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 nasıl kızarmış o ya. Allah usta da maşallah iyi kesiyor. Dönere böyle ele yaprak döneri böyle kesmek büyük marifet. Evet abi. Bir porsiyon ne kadar abi?
yüz seksen efendim.
Gramaj olarak.
yüz gramdan fazla veriyoruz. Ortalama yüz yirmi gram falan oluşuyor.
Yine burada tartı var.
Evet.
Tartıya göre oluyor. Hak geçmiyor kimseye. Haydi bakalım. Hazırlanışa geçelim. Evet Mehmet abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Burada bir çeşme var. Bu ne çeşmesi abi?
Efendim bu Afyonkarahisar'da bulunan Gamze Döner'in yayık ayran çeşmesidir.
Aç bakalım abi. Şu ayran bir aksın ya.
Evet, evet efendim. Şöyle çok güzel.
Of of of. Abi hayat gibi mübarek ha. Evet abi, nedir bu şimdi sizin ayranın özelliği?
Efendim ayranın özelliği Yayık ayran yüzde yetmiş manda yoğurdu, yüzde otuz inek yoğurdundan üretilmiştir. İnek yoğurdunu katmamızın sebebi de e, manda yoğurdunun tamamen ağırlığını kırmaktır.
Evet abi. Aa, güzel düşünülmüş abi ya. Tam
Günlük üretimdir. Yoğurtlarımız günlük gelmektedir. E, müşterilerimize bu şekilde bakın yüzde yüz doğaldır. Bu tamamen aynen böyle görüyorsunuz.
düşmüyor kaşıktan ya.
Yağı alınmamış bir yoğurttur. Afyon'a aittir. Sadece Afyon'da vardır. Camız kaymağı manda yoğurdu olarak bilinmektedir. Delemeniz bütün tabii yerel üreticiden geliyor efendim.
Yerel üreticiden geliyor.
Buyurun.
Mehmet abi doldur şu ayranı abi, içelim ya.
Evet efendim. Hemen dolduruyorum sizler için.
Vallahi sunumda bakırda ha.
Şöyle evet efendim.
Musluk da bakır herhalde.
Musluk da bakır efendim. Şöyle bakın görüyorsunuz.
Dediğin gibi abi günlük üretim.
Günlük üretim efendim.
Yerli ürün.
Bakın.
Of of of, bak bunu kaşık kaşık içeceksin abi.
Bakın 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 görüyorsunuz.
Allah. Allah zaten kalıp gibi düşüyor.
Evet efendim. Yağı alınmamış bir yoğurttur.
Abi bu peki günlük abi kaç bardak gidiyor bu?
Efendim bin iki yüz ila bin beş yüz iki bin arası değişiyor gün gün. Yani sezonda değişiyor.
Sezonda aha, artar o.
iki bini bulduğu oluyor genelde.
Yaz geldi zaten abi bak ya, ya içilir ya.
Yaz geldi. Gamze Döner'e geldiğinizde olmazsa olmaz efendim. Yayık ayran.
Ya gaz içecekler yerine daha tercih edebilir.
Yani tamamen doğal, zaten en çok tüketilen ürünümüzdür bu.
Hem doğal.
Buraya geldiği zaman insanlar özellikle bunu içmek için geliyorlar.
Yukarıda deneyeceğim. Göreceğiz.
İnşallah. Hemen, hemen gönderiyorum.
Elinize sağlık abi.
Afiyet olsun.
Evet dostlar, en sevdiğim kısma geldik. İşin tadım zamanı. Burada Umut kardeşim bize eşlik edecek.
Merhabalar.
Evet Umut'cum merhaba.
Merhaba, Ahmet Şef'im hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet abi, anlat bize Gamze Döner nedir? Ne zaman kuruldu? Kaç kilo et satıyor? Ürünleri nelerdir abi?
Gamze Döner baba, babam tarafından bin dokuz yüz doksan altı yılında kuruldu.
Anlat bize bunları.
O günden beri devam ediyoruz. Ee, et İskender'imiz var, sucuk İskender, ekmek arası lavaşımız var. Ee, günlük yüz elli iki yüz kilo et satışımız oluyor. iki yüz, tabii canım, e, gününe göre değişiyor, evet.
Dönemsel değişiyor tabii, bu artabilir. Resmi tatiller, bayramlarda.
iki yüz iki yüz elli kilo bir sucuk döner satışımız oluyor.
Siz bildiğim kadarıyla yıllardır aynı kasaptan et alıyorsunuz.
Evet.
Bu istikrar önemli. Kaliteye önem veren bir firmasınız.
Evet.
Evet Umut, sizin lezzet nereden geliyor?
Lezzetimiz Bekir ustamızın özel eti terbiyesiyle yapılıyor. Etimiz iki gün en az dinleniyor. Ee, sucuk döner yüzde yüz yaprak.
yüzde yüz yaprak.
Kesinlikle kıyma yoktur. Sucuk dönerimiz on iki saat fırınlanıyor.
Evet abi. Şimdi Umut marinasyon dedi de et yumuşak ve çok hafif bir tat geliyor. Ama ekstra lezzet katmış. İş o güzel. Et de yumuşak. Şöyle bir parça da sucuk alayım.
Tabanla böyle yoğun bir karabiber geliyor ama farklı baharatlar var.
Evet.
Yani karışım güzel abi.
Baharat oranımız çok fazla.
Lezzetli. Sen kaç yıldır bu iştesin Umut?
Evet.
Ne zamandır Gamze Döner içindesin?
Ben altı yaşımdan beri bu işin içindeyim. Bulaşık da yıkadık. Tabak da taşıdık.
İşin ceremesini çektik de.
Tabii. Garsonluk da yaptık.
Tezgaha da geçtin.
Tezgaha da geçtik. Döner de kestik. Yani imalat dahil olmak üzere.
Şu anda hala, hala da dükkanın başındasın.
Evet.
Sizin zaten etler bildiğim kadarıyla günlük imal ediliyor.
Evet.
İşte İskender sunumu var, ekmek arası sunumu var. İşte yine salatası, ayranı falan. Ha bu ayrana değineceğiz ya, bu ayrana değinilir yani. Şu bak köpük burada. Bu manda inek karışık değil mi?
Evet, mandine karışık. Ee, inek yoğurdu yüzde yetmiş manda yoğurdu olduğu için onu biraz da tadını böyle kırmak için yapıyoruz onu.
İnek yoğurdu neden abi? Ağırlığını, o yağ ağırlığını.
Evet, ağırlığını almak için.
Anladım. Zaten köpük böyle bayağı kendini yedirecek bir köpük. Böyle gidiyor. Şimdi döner haricinde sucuk ızgara görüyorum. Sucuk ızgaranız var.
Evet, sucuk ızgaramız var.
E, çorbanız var bir çeşit.
Tabii tabii. Günlük çorbamız var.
Kaç kişi çalışıyor Umut Gamze Döner'de?
Ee, yirmi beş tane çalışan arkadaşımız var. Hep beraber.
Hepsinin emeklerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hepsinin emeklerine sağlık. Bu arada şey dediler aşağıda. Sosta kemik suyu var değil mi?
Evet. Evet.
İskender sosunda. Dur bakalım. Onu da ekstra bir sos diye alacağım. Hafif o kemik iliğinin yağı geliyor. Bunu ekstra lezzetlendirmiş işi. Evet Umut. Olay böyle. Ürünleriniz güzel. Peki bunların fiyatlarına gelelim.
Afiyet.
Nedir fiyat?
Ee, İskender'imiz yüz seksen T L.
Bir porsiyon. Et sucuk aynı mı?
Evet, lavaş, evet, sucuk aynı. yüz gram bırakıyoruz. Ee, lavaşımız doksan. Ekmek arasımız doksan.
doksan T L. Ayranımız ne kadar?
Ayran yirmi beş T L.
Yine bu da sizin günlük imal.
Tabii tabii. Her gün taze.
Peki günde kaç kişi geliyor Gamze Döner'e?
Ee, günlük en az e, bir sekiz yüz dokuz kişiye hizmet veriyoruz biz burada.
Yine bayramlarda vesaire sayı artıyordur yine.
Tabii tabii çarpı üç oluyor. Yani daha fazla da oluyor.
Lan ne diyeyim, emeğinize sağlık. Yıllardır Afyon'a güzel hizmetlerde bulunuyorsunuz. Bir de ayran da vallahi adamı cezbediyor ya. İnsan hani e, bir içesi geliyor. İçtikçe de bakalım bismillah. Yani köpüklü köpüklü güzel. Özellikle yaz aylarında bayağı ferahlatıcı.
Evet.
Şimdi Umut, sos güzel. Hani et de güzel de buradan böyle hafif de yoğun bir tereyağı tadı geliyor.
Evet.
Hafif dediğim yani tereyağın hafif kullanılmış ama tadı aromalı, yüksek.
Tereyağında iddialıyız. Evet, tereyağında iddialıyız ama şefim. Tereyağımız e, yerel üreticiden geliyor. Günlük alınan taze sütlerle yapılan bir tereyağıdır. Her gün e, Sandıklı, Sinanpaşa o bölgelerde.
Hangi bölgenin bu? Afyon'da. O bölgede de vallahi kumalar yaylası var.
Evet.
Yani orada kekiklerle yetişiyor hayvanlar.
Günlük taze yapılıyor tereyağlarımızda.
Yani o bayağı yoğun geliyor. Aşağıda da zaten ustam alev falan çıkarttı. Orada bizi bir cezbetti.
Evet, tereyağında bayağı iddialıyız.
Yani iddialısınız abi. Ne diyeyim. İnşallah bu kaliteyi daima sürdürürsünüz. Pideler, pideler de kendi üretiminiz değil mi?
Var olduğumuz sürece. Tabii tabii üst katta evet taş fırınımız var, orada yapıyoruz.
Bildiğim kadarıyla üst katta bir taş fırın var demiştin. Taş fırın. Yine lavaşlar da aynı şekilde.
Tabii tabii kendi imalatımız onlarda.
Şimdi Umut, imalathane yukarıda. Şimdi genelde restoranlarda ya giriş katta ya eksi katta olur imalat. Sizin için neden yukarıda bu?
Evet. Ee, aşağı katlarda rutubet olduğu için biz o yüzden üst kat tercih ediyoruz. Ee, bizim için hijyen, temizlik her zaman birinci sırada.
Birinci sırada. Daha havadar.
Tabii daha havadar.
Yine bildiğim kadarıyla ustalara bu temizlik sertifikaları vesaire hepsi var.
Tabii tabii her şeyimiz mevcut.
İşte dediğin gibi yıllardır aynı firmadan temin ediyorsunuz.
Yıllardır aynı. Evet.
Evet Umut, döneri de dananın hangi tarafını kullanıyorsunuz abi?
Dönerde beş takım olarak e, but tarafını kullanıyoruz et döner olarak. Sucuk döner olarak ise e, pirzola tarafını aynı yine beş takım. E, kaburga tarafını kullanıyoruz etimizin. E, tabii bizim için ayrı bir oranı var.
Yine onun bir oranı vardır illaki size göre. Onlar artık mesleki sır, veremiyoruz. İşletmenin şartı. Ne diyelim, biz bu lezzetleri tadını çıkartmaya devam ediyoruz. Biz izlemeye devam edelim. Evet Umut'cum, tatlı faslına geçtik. Menüdeki tek tatlınız.
Evet. E, bu tatlımız ekmek kadayıfı Ahmet Şef'im.
Şimdi buyurun kaymağı da bırakalım.
Afyon yöresine ait e, meşhur ekmek kadayıfımız.
Maşallah kaymak da kaymak ha.
Evet, kaymağımız da buradaki yakın çevre köylerden geliyor.
İnşallah şefim de bayağı güler yüzlü ya. Allah razı olsun. Servis personeli.
Lezzetin ikram edildiği adrestesiniz. Afiyet olsun.
Elinize sağlık şefim.
Tatlıyı da kendimiz imalatımızı yapıyoruz. Üst katta.
Kaymak dediğin civar köylerden geliyor.
Evet, kaymak köylerimizden geliyor.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Bak tablo gibi duruyor ya. Evet abi, bunun satışı nasıl?
Ee, günlük e, seksen yüz arası satışımız var porsiyon.
Döneme göre de değişiyordur.
Tabii sezona göre daha çok artıyor.
Zaten ekmek kadayıfında önemli olan şu bak. Bastırdığında şu gözeneklerden şerbet akacak. Bu çok önemli bir detay. Hani hepsinin illaki bir oranı vardır. Her ustanın eli ayrıdır. Şöyle üst tabakadan bir alalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Çiğnemeden yutulacak gibi ya.
Tabii tabii.
Güzel yapmışlar. Öyle çok da ağır bir şekeri yok.
Şeker gibi şeker gibi yutabilirsiniz.
Direkt gidiyor abi bu. Evet Umut. Vallahi hafif. Yani bunu yersin. Porsiyon boyutu da gayet ideal.
Evet. Kesmez. Herhangi bir rahatsızlık yapmaz.
Kaymakta da ferah. Ne diyelim yani. Biz şöyle yemeye devam edelim.
Yediren kaybediyor zaten bunu amaçla.
Mis gibi ya. Evet Umut, eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Biz bu lezzetin tadını çıkartmaya devam edeceğiz. Biz izlemeye devam edin. Başka bir bölümde görüşmek üzere.